Rüyada öğle namazı kılmak ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada öğle namazı kılmak. Rüya sahibinin dilediği ve umutlandığı şeylere ulaşacağına, rızkının ve malının artacağına, yardım görmeye, gizli şeylerin açığa çıkmasına, borçtan kurtulmaya, tövbe etmeye yorumlanır. Aynı zamanda bu rüya şeytan ve düşmanla savaşmaya işarettir. Rüyada öğle namazı kılmak ayrıca çok makbuldür. Hayırlara, iyiliğe ve güzelliğe delalet eder. Rüya sahibinin şansı olarak değerlendirilir. Kişinin hayatının güllük gülistanlık geçeceğine, yüzünün her daim güleceğine, sorunlarının önemsiz ve aşılması kolay sorunlar olacağına, sağlık problemleri yaşamayacağına, kazancının da, neşesinin de yerinde olacağına tabir edilir. Bu rüya kurtuluşa yorulur ve hayallerin gerçek olacağı anlamına gelir. Rüyada açık havada namaz kılmak. Rüyada açık havada namaz kılmak ya da öğle namazı kılmak, kişinin çevresinde hayırlı kimseler olduğuna ve bu kişilerden kendisine iyilik geleceğine, bu kimseler sayesinde kalkınacağına, rahata ve kolaylığa kavuşacağına işaret eder. Rüyada farz namazı kılmak. Rüyada farz namazı kılmak, rüya sahibinin çevresi tarafından dürüstlüğü ve güvenirliği ile bilindiğine, bu özellikleri sayesinde insanların gözünde büyük bir saygınlığı olduğuna, attığı her adımın insanlar tarafından desteklendiğine delalet eder. Rüyada vitir namazı kılmak. Rüyada vitir namazı kılmak, rüya sahibinin kendisi ile ilgili olan konuları kimseyle paylaşmayı istemediğine, bir işinin kesinleşmeyene kadar kimseye ilan etmekten yana olmadığına yani ketum ve içine dönük kimse olduğuna alamet eder. Rüyada yatarak namaz kılmak. Rüyada yatarak namaz kıldığını gören kişinin, aciz ve çaresiz durumlara düşeceğine, üzüleceğine, dertleneceğine ve kederleneceğine delalet eder. Rüya sahibinin kötü geçecek günlerine yorulur. Meşakkat ve zorluk çekmeye tabir edilir. Rüyada ayakta namaz kılmak. Rüyada ayakta namaz kıldığını görmek ya da ayakta namaz kılan birilerini görmek, zafer elde etmeye, başarıya nail olmaya, işleri kolaylaştırmaya ve hayatı yoluna sokmaya yorulur. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.